Pandemi döneminde yoğun bir şekilde çalıştık. Ee, Cumhurbaşkanlığı, pandemi, e, kolonyalarımızı yaptık. Her tarafa sevkini sağladık. Şimdi Ramazan Bayramı geldi. Ee, bayram dolayısıyla yine kolonyaya bir talep var. Bunu karşılamak için de yedi yirmi dört çalışıyoruz. Pandemi gibi olmasa da yine günlük üretimimiz yüz elli binin altına düşmüyor. Ee, hızlı bir şekilde yine çalışmalar devam ediyor. Sevkiyatlar e, uzak bölgelerden başlayarak e, göndermeye devam ediyoruz.
Yurt dışına da ihracat e, yeni yeni açılmaya başladı. Onun da üretimine başladık arka planda gözüktüğü gibi. E, onlar da yavaş yavaş gitmeye başladı. yüz elli iki yüz bin arasında üretimimiz devam etmektedir.
Bayramda tüm Türkiye.
Tabii bayramda tüm Türkiye'ye yine kolonyalarımız herkesin evine, e, misafirlerine ulaşacak.